Hocam, Nişantaşı'nda yürüttüğünüz estetik klinikte sunduğunuz başlıca uygulama ve tedavi alanları nelerdir?
Vallahi Ahmetciğim, işte saç tedavilerinden baş, baş, başlıyoruz. Göz çevresi yapılandırma, yorgun üzgün ifade var mı? Yaşla beraber yüzde sarkmalar oluyor. Yani yaş ne olursa olsun sana bak bakıyorum, yok yok gayet iyisin.
Hocam bana dönüp baktınız, ben şimdi kötü oldum.
Yüz harika bir altın oran var, hiçbir sıkıntı yok. Yani buradaki ligamentleri, kaslarımız da zayıflıyor.
Teşekkür ederim.
Ligamentleri iyileştirecek.
Evet.
Ondan sonra hücrede leke varsa yüzeyde, ince çizgiler varsa, gözaltı morluğu torbası varsa bakıyorum böyle.
Hı hı.
Aynaya baktığında genç kalabilmek, yaşlanmayı durdurabilecek işlemlerle ilgili lazer kombinasyonları var.
Hı hı.
Kök hücre tedavileri var. Kök hücre salgıları, egzozom tedavileri var. Botoks niye var? Çizgiler çatlamasın diye var.
Hı hı.
Dolguda kemik eksikliği, yağda, bağ dokuda eksiklik varsa eksilen yere dolguları düşünerekten bir biyomatematik çözümle planlayaraktan, dengeyi gözeterekten yapmamız lazım.
Hı hı.
Yoksa herkes aynı büyük dudakları, aynı elmacıkları, aynı çeneyi isteyince de piyasada, çevrede, Nişantaşı'nda da bazen görüyorsunuzdur.
Değil mi?
Antipatik, birbirine benzer.
Ördek dudaklı.
Hepsi.
Aslında biz bunları artık iyice, her zaman savunduğum şey de doğallık. Bunları azalttık. Masumiyet estetiği, yüzün ifade bakışlarını düzeltebilmekle ilgili çalışmalar. Bir de damardan tedavilerle desteklemek. İçten de sağlık önemli.
Hı hı.
Ozon tedavileri, glutatyon, N A D tedavileri, damardan işte egzozom tedavileri de başladı.
Hı hı.
İçle beraber yaşam tarzı, iyi uyku, şekerden uzak, iyi beslenme, hareketli bir yaşam tarzın varsa bir araya gelirse bugün günümüzde yüz yirmi yaşlar konuşuluyor. Cildimizi de öyle.
Hı hı.
Ben de elli üç yaşındayım.
Ömür de artıyor.
Genç gözüküyorsun.
Maşallah.
Şu televizyondaki biraz eski çekimlerime bakıyorum, daha yaşlı gözüküyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aynen.
Biz de buna inandığımız için bunları savunuyoruz, anlatıyoruz.
Tabii.